Beni şikayet ediyor masal. Oho. Bir sürü çikolataları vardı masalımın. Hepsini yedik. Bir tane ben yedim. Gerisini masal yedi. Sekiz, yedi tane, iki tane daha var orada gördüm. Yakaladım çikolataları. Bana yedirmiyor. Üç tane daha kalmış. Beni şikayet ediyor şimdi. Hoş geldiniz. Welcome on. Beni şikayet ediyor masal şimdi anneannesine, teyzesine. Çikolatalarımı yedi diyor. Halbuki şey yapıyor. Edolis. Hoş geldin. Edolis sen niye ismini değiştirdin gene ya? Niye değiştiriyorsun boyuna bu ismini? Edol, Edolis ne? Tanıyamıyoruz seni ya. Şu isminle boyuna oynama. Sen ne yapıyorsun da? Ha? Acayip düştü yayınlar ya. Ha, her gün elli bin kişi geliyordu bizim bir saatlik yayınımıza. Ne oldu bu yayınlara? Biliyorum Eda olduğunu ya. Unutuyorum. Eda yazsana ne? Edolis ne? Ya elli bin kişi geliyordu lan bir saat yayınlara. Ne oldu bize? Arkadaş kalamaz mıyız? Bir kere olamaz mıyız? Hani eskisi gibi beraber kalamaz mıyız? Arkadaş olamaz mıyız? Senle biz kalamaz mıyız? Yine eskisi gibi yeniden olamaz mıyız? Arkadaş kalamaz mıyız? Sevgili olamaz mıyız? Yine eskisi gibi yeniden olamaz mıyız? Arkadaş kalamaz mıyız? Senle dost kalamaz mıyız? Yine eskisi gibi. Anam, amanın! Ben mi yedim hepsini?
Gel, gel.
Ben yerim kızım. Ben çikolata avcısıyım. <laughs> Tamam tamam yemiyorum yemiyorum.
Döveceğim onu şimdi. Ben onu nasıl döveceğim şimdi bak.
Orada duruyor. Yemedim kız, bir tane çikolata yedik. Sus.
Sen nasıl yiyebiliyorsun çocuğun çikolatalarını? Ben seni nasıl döveceğim şimdi ama.
Öyle bir güzel yeniyor ki ya. Ya bunu yavaş yavaş.
Attım hep yere. Aa, burada bir tane daha var.
Aha orada iki tane daha var. Bak üç tane çikolatam var.
Dur. Yiyeyim.
Beni şikayet ediyor.
Cıbıllak kız.
Babama çat vur diye şimdi vuracağım sana şimdi.
<laughs> Bak dil çıkarıyor bana bir de.
Evet.
Besle kargayı oysun gözünü.
Şiş var mıydı aşkım?
Boy kaç. <laughs> Aa. Kızım.
Öyle mi bak?
Video çekeceğiz yarın. Hazırlan. Bugün çektik iki üç tane.
Al.
Yarın daha güzel klipler bekliyorlar bizden Masal.
Tamam.
Hep senin yüzünden şakşuku klipler çekiyoruz. Oynamıyorsun. Fazla çikolata yeme.
Dur.
Bir sürü yiyecek.
Onu mu giydiriyor?
Ne oldu anne?
Şeyi al.
Elbise giydirmeyeceğim.
Bacaklarım üşür diye şey yapıyorum yani, giydim,
Ha, tamam. Dur.
Nereye götürüyorsunuz?
korkuyorum yani.
Bir yere götürmüyoruz.
Bir yere gitmiyoruz da.
Hmm. Cam pencerede dikkat edin, çocuk hasta olur. Burnu akıyor zaten boyuna. Niye akıyorsa?
Dur bu akar öyle.
Ha, orada da var bak çikolataları ye.
Aynen.
Çocuğun duku dukularını bir sürüsünü yemişsin. Bir sürü çikolatamı yedi baba diyor.
Ona diyor çat vur diyor. Şimdi sana az vuracağım bak.
Allah! Anam hoş. Elini acıyacak. Elin. Hoş.
Tamam dövdük onu. Ellerini
Çikolata.
Tamam dur. Daha verme tamam mı çikolata?
sürme, tamam mı?
Merhaba gitsin.
Çikolatanı ye, ellerini sürme.
Hı.
Tamam mı?
Babam diye duku dukularını
O da şu rakamları yazma daha güzelim ya. Biliyorsun huylandığımı.
Döveceğim ben onu.
Düşük düşük çok düşük yayınlar. Sinir oluyorum zaten. Sen şoförü abicim olur musun? Sen şoförü. Şoförü ne? Sefa. Aferin kızım. Evet, yeni gelenler. Arkadaşlar kanalıma destek olun. Vodafone'lar katıllar yedi buçuk lira. Katılın. Destek olun. Aynen. Aa, düşen mi? Beni öp de öyle şey yap. Hadi ben işe gideceğim biraz. Ama çikolata ağzın. Iy. Ne istiyorsun? Hı? Ağzını gösterme öyle ağzını açıp da. Ne istiyorsun? Çikolata mı yedin? Ha? Çikolatalı ağzından beni öpeceksin değil mi? Git ağzını yıka da gel çabuk. Ağzını çarkala gel. Ay, yavaş düş ya. Herkesin Barbie'si var. Benim de eşyam vardı. Baban gibi eşya bulmuşsun. He. Bir de benim üstüme iftira atıyorsun. Nasıl yedim çikolataları? Hani bana çikolata? Benim ağzım yok mu? Benim ağzım yok mu kızım? Ver. Sen ne zaman aldın bu? Sabah mı? İyi yaptın. Tamam sen ye. Sen yemiyorum ben, tamam. Şaka yaptım. Sen ye.
Hemen tıkı tıkı.
Tamam. Ye de büyü.
Hiç yetti.
Tamam kızım tamam. Hadi. Ben yemiyorum.
Sefa kardeşim nasıl geleyim ya? Aleykümselam Günel İbadova, hoş geldin. Sefacığım bazen gelmek istesene gelemiyoruz. Para kazanmamız gerekiyor kardeşim. Bu ara YouTube'dan çok görüntülenme alıyoruz ama para kazanamıyoruz arkadaşlar. Katılın Vodafone, Turkcell katılın. Moralim acayip bozuk. Tamam bir milyona gittik. Şu anda bir milyon. Haftalık dört yüz otuz bin görüntülenme yapıyoruz. Günlük bir milyona gitmeye uğraşıyorum ben ama çok uğraşıyoruz. YouTube üç gün önce saatlik görüntülenmelerde otuz altı bin T L şey, otuz altı bin T L nereden çıktı ya? otuz altı bin görüntülenme yaptık bir günde. Yani dört saatte seksen beş bin görüntülenme yaptık arkadaşlar. Çok iyi rakamlardı. Ben artık bir milyon görüntülenmenin peşindeyim saatte. Olmuyor. YouTube önümüzü kesiyor. Var bu işlerde hep hileler var. Onun için acayip canım sıkkın. Artık yayın mayın açasım yok. Yani şu yaptığım emeklere üzülüyorum. Yoksa çoktan hep kapatacağım YouTube'u, YouTube'u. Uğraşmış. Bot mu atıyor bize, ne yapıyor anlamadım. Ha. Ezot, başaramadık kardeşim. Kanalı manalı kapatacağım komple. Canımı sıkıyor bu YouTube benim. İyice artık sinir krizi geçirmeye başladım. Gösterilen videolarımın akışını kesiyor. yüzde yüz, yüz on bir izlenmiş video yirmi bin gösterimde durdurmuş. Göster bunu bir milyar izlensin on milyonda. Yok. Akış sürümünü durduruyor abi. Var bu işte bir hile ibnelik. Ondan sonra bak yayınlarım benim yarım saatlik yayınlarım hep on bin, on beş bin. Yarım saatlik. Videoların o canlı yayınlarına bakın arkadaşlar, görürsünüz. Yarım saatte, bir saatte otuz altı bin. Saati de yazıyor zaten orada. Dün akşam kaç saatlik yayın yaptım, bini geçemedik. Bir tane bin iki yüz olmuş o kadar. Gerisi hep üç yüz beş yüz saatlik yayınlar, hep iki yüz, üç yüz. Sinir krizi geçirdim dün gece. Artık ara vermeye karar verdim. Yapmayacağım bunlara hizmet mi? <clears throat> Yapıyoruz yapıyoruz bir ilerleme yok. Yapıyoruz yapıyoruz. Çekiyoruz çekiyoruz bir ilerleme. Tam tutulduk. Bütün hevesimi kırıyorlar. Tam binlerce kişi geliyor saatte.
Çiş var mı? Çişe gidelim mi?
Bunu biz büyütürüz diyoruz. Bir süre yayınlarımız düşüyor.
Çişe gidelim mi? Bir çişe gidelim.
Sefa kardeşim. Ben ekmek peşindeyim. Para kazanmanın peşindeyim yani. Kuru kuruya çalışsak ne olur? O kadar seviyorsan bizi katıl, hediyeler at, bir şeyler yap. Vodafone'lar yedi buçuk lira, her gelen katılsa bu kanal biraz ilerler en azından. En azından bana destek olmuş olursunuz. Hoş geldin Efe. <clears throat> Katıllar uygun arkadaşlar. yedi buçuk lira yani. Ben bile fatura ödüyorum anasını satayım şeye.
Oo, çok tatlı benim kızım.
Evet, katıllar uygun yani.
Efe abone ol kardeşim. Efe Çalık hoş geldin.
O babanı ben nasıl döveceğim biliyor musun sen? Şap döverim onu, dur şimdi.
Dövecek. Amanın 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 Allah.
Aha, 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 bak bak bak.
Gittik. Şu yayını bir daha yenile. Amanın.
Anne, anne amayın.
Amanın.
Amanın yapıyor değil mi?